Sevgili seyirciler, şimdi hep birlikte Balıkesir'e doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Balıkesir'in büyükşehir olmasının ardından kurulan ALTIEYLÜL Belediyesi'ne gidiyor ve başkanla özel bir söyleşi gerçekleştiriyoruz.
30 Mart yerel seçimlerinden sonra Balıkesir'in büyükşehir olmasının ardından belediye olan ALTIEYLÜL Belediyesi'ndeyiz şimdi. Balıkesir'in Kurtuluş Günü olan 6 Eylül'ün adının verildiği ilçenin belediye başkanı Zekai Kafaoğlu, VİZYON mikrofonlarına Balıkesir'in bu yeni ilçesini anlattı.
ALTIEYLÜL Belediyesi 30 Mart seçimlerinden sonra kurulan yeni bir belediye. Balıkesir büyükşehir oldu. Büyükşehirle beraber merkez ilçesi ikiye bölündü. Bir tanesi Kalesi, o eski Osmanlı'dan önceki beyliğin adı, bizim adımızda ALTIEYLÜL ilçesi oldu. 6 Eylül'de Balıkesir'in Kurtuluş Günü.
Evet.
Kurtuluş Günü'nün anısına ALTIEYLÜL Belediyesi olduk. Tabii ki yeni, genç ve dinamik bir belediyeyiz. Öncelikle tabii işte personel eksiklerimiz oldu, araç gereç eksiklerimiz oldu.
Evet.
Onları tamamladık, ekipmanlarımızı tamamladık, kadrolarımızı oluşturduk ve vatandaşın beklentisi oldukça yüksekti. Süratle hizmetlere başladık. ALTIEYLÜL ilçesi Balıkesir'in en büyük ilçesi. 81 tane kırsal mahallemiz var. Yani 81 tane köy bize bağlanmış oldu. Tabi bu 81 köyümüzün bir de 26 tane mahallesi vardı. Toplam kırsalda 107 tane yerleşim birimimiz var. Merkezde de 13 tane mahallemiz var.
Evet.
Ve bunların tamamına hizmet götürmekle mükellefiz. Seçim döneminde hep onu söyledik. Dedik ki artık bu kırsal mahallelerimizde mahrum olmayacak, belediyelik oldu. Şehir merkezinde ne varsa buralarda da olacak dedik. Ve hemen kolları sıvadık, işe başladık.
Organize Sanayi Bölgesi de ALTIEYLÜL Belediyesi'nin sınırları içinde. 17 yerde yapılması planlanan Devlet Demiryolları Lojistik Köyü'nün 6 Eylül'de yapılması planlanan bölümü burada yapılıp bitmiş. Buradan ihraç edilecek ürünler Avrupa'nın en ücra köşelerine 3-4 gün içinde gönderilebilecekmiş.
Organize sanayimizde de ciddi fabrikalar var. Şu anda yaklaşık olarak 85 tane fabrikamız faal halde. Bir 25 tane fabrikamız da yapılıyor. Biraz daha genişleme alanı var. Orasında mutlaka genişleyerek tamamen dolmasını arzu ediyoruz. Çünkü bizim organize sanayi bölgemizde oldukça avantajlı. Şu anda Türkiye'de 17 yerde yapılması planlanan Devlet Demiryolları'nın lojistik köyü yapıldı bitti.
Yani Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam ikinci veya üçüncü biten iliz. Burada üretilen ürünler devlet demiryolları vasıtasıyla ihraç ürünleri Avrupa'nın en ücra köşesine 3 günde 4 günde ulaşabilecek.
Malum Balıkesir termal kaynaklarıyla da hayli ünlü. 6 Eylül'de bundan nasibini almış. 4 yıllık termal tesis yapmak için hazırlıklara başlamışlar bile.
Balıkesir termaliyle de meşhur. Bazı ilçelerimizde termal kaynaklar var. Bunlardan bir tanesi de ALTIEYLÜL ilçesinde. Bizim Pamukçu beldemiz vardı. Şimdi bize bağlandı orası. Pamukçu mahallemizde ciddi bir termal kaynağımız var. Buradan çıkan su oldukça şifalı, tercih de ediliyor.
Bölge olarak tarım ve hayvancılık alanında da hayli iddialılar. Balıkesir özellikle hayvancılık ve hayvansal gıdalar bakımından her zaman ilk üçte. Başkan Zekai Kafaoğlu, ALTIEYLÜL Belediyesi olarak kendilerinin Balıkesir'in parlayan yıldızı olacaklarını belirtiyor.
Hem hayvancılığın hem tarımın en ileri noktaları yapılıyor.
Evet.
Tohum dahi üretilebiliyor yani.
Domates yetiştiriciliği, zeytin
Domates yetiştiriciliği, domates tohumu, her türlü sebze, meyve bölgemizde yetişiyor.
bölgemizde bayağı.
Hayvancılıkta da tabii Balıkesir il bazında Türkiye'de hep ilk üçün arasına giriyor. Yani beyaz et üretiminde, kırmızı et üretiminde, sütte ve yumurtada ya birinci, ya ikinci, ya üçüncü yani. Zaman zaman bir oluyor, bazen iki, bazen üç oluyor. Hep böyle ilk üçün içerisindeyiz.
Sosyal ve kültürel belediyeciliği de oldukça önemsiyor ALTIEYLÜL Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu.
Belediyecilik derken işte hizmet belediyeciliği dedik. Biraz önce de çevreye duyarlı belediyecilik dedik. Ama bir diğeri de sosyal ve kültürel belediyecilik. Yani bunlar da olmazsa olmaz. Tabii ki bizim kültürümüz var, renklerimiz var, efendime söyleyeyim müziğimiz var, kültürel değerlerimiz var.
Burada.
Bunlarla ilgili olarak da faaliyetler yapıyoruz. Ramazan boyunca mesela çok ciddi etkinlikler yaptık biz. Hem iftar programları hem sahur programları yaparken akşamları da yine bu kültürel programları sergiledik. İşte tasavvuf musikisinden sanat musikisine kadar, orta oyundan Karagöz'e kadar bir takım halkı hoş vakit geçirebileceği ciddi programlar yaptık.
Zekai Kafaoğlu'na göre belediye başkanı demek şehrül emin demekmiş. Bu nedenle şehirde yardıma muhtaç insanlara yardımcı olabilecek projeler de hazırlıyorlar.
İnsanlar sadece tabii fiziki ihtiyaçları yok yani sosyal ve kültürel ihtiyaçları var. Bunlara da cevap vermek lazım yani insanlara dokunmak lazım. İşte sosyal belediyecinin gereği olarak da şimdi bir Sosyal merkez açıyoruz. Orası, orada sosyal marketimiz olacak. Garip kuraba, hakikaten yardıma muhtaç insanlara da dokunmamız lazım. Belediye başkanı demek şehrül emin demektir. Mutlaka onlara ulaşmak lazım. Yani Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın yardım ettiği insanlar var, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün var ama bunun dışında kalan hakikaten ihtiyaçlarını söyleyemeyen insanlar var. Belediye olarak biz de yerel yönetimler olarak gidip onları bulmalıyız ve onların ihtiyaçlarını gidermemiz lazım. Yanında meslek edindirme kursları açarak onlara balık tutmasını öğretmemiz lazım. Ve bir takım sosyal ihtiyaçlarını mutlaka karşılamamız lazım. Yani
Balıkesir'deki üniversitede oldukça öğrenci var. Ama ne yazık ki onların bir kültürel etkinliklerini yapabilecekleri bir merkezi yokmuş.
en büyük ihtiyaçlardan birisi yurt olarak kampüsün içerisine de hakikaten hem Kredi Yurtlar Kurumu hem özel sektör ciddi yurtlar yaptı. Ama en büyük eksikliğimiz tabii onun da büyükşehirin projesi var. Kültür ve sanat merkezimiz yok. Balıkesir'de şöyle 1000 kişinin oturup konferans izleyebileceği salonlar yok. Efendime söyleyeyim, tiyatro oynanacak sahneler yok. Bu konuda da ciddi sıkıntımız var. Hakikaten üniversite öğrencileriyle de diyalogtayız. Sanat merkezi yok. Yani sergi salonları yok. Yani öyle bir kültür ve sanat merkezi oluşturalım ki biz içinde birkaç tane salon olsun, altında atölyeler olsun, sergi salonları olsun. İnsanlar yaptıkları ürünleri sergileyebilsin, altta atölyelerde çalışabilsin. Bu genç kardeşlerimizle de devamlı temastayız. Üniversitede yaklaşık olarak 52 tane üniversite topluluğu var. Bu topluluk liderleriyle de görüşüyoruz. Zaman zaman onların yaptıkları projelere de destek oluyoruz. Üniversitenin gücü yetmiyor. Hep interaktif olarak onlarla da iletişim halindeyiz.
Mart ayında Almanya'dan Balıkesir'e doğru uçuşlar da başlayacakmış. Başkan Kafaoğlu bunu anlatırken mutluluğu gözlerinden okunuyor.
ATV tabii yurt dışında da çok izlenen televizyonlardan. Ben de yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımızı da önemsiyorum artık. Onlar da ülkesini yönetecek insanları seçme noktasında belirleyici oluyorlar. Artık orada oy kullanıyorlar. Buralarda akrabaları var. Onları da önemsiyoruz. Yaklaşık olarak Almanya'da Balıkesir kökenli 42 bin tane aile var. Artık mesafeler yakınlaştı. Şimdi oradaki kardeşlerimiz de ciddi bir lobi oluşturdular. Direkt bizim şimdi Körfez'deki havalimanımıza evet Almanya'dan seferler başladı. Düsseldorf'tan Haziran ayında başladı. Her hafta bir seferdi. Şimdi Mart ayında başlayacak bu sene. 3 ay daha öne çekiliyor. Haftada 2 sefer yurt dışından uçaklar artık Körfez Havalimanımıza inmiş olacaklar.
Röportaja ara veriyor ve ALTIEYLÜL Belediyesi'nin bir sosyal tesisi olan termal tesise gidiyoruz.
Tesisimiz 45 odalı, yaklaşık 150 kişilik bir konaklama imkanımız var burada. Gelen müşterilerimiz genelde sıcak suyumuzu çok beğeniyorlar. Bunun sebebi iltihaplı hastalıklarda, boyun ve kas ağrılarında, safra kesesi taşı, böbrek yetmezliğinde suyumuzdan faydalanıyorlar. Tabii bu sudan faydalanırken mutlaka öncesinde bir doktor tavsiyesinde eşliğinde gelmek zorundalar buraya. Biz geldiklerinde onları en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Tesis şimdilerde bir restoran hazırlığındaymış. En çok İzmir ve Bursa'dan misafirleri varmış tesisin.
Bizim İzmir ve Bursa'dan gelen misafirlerimiz ağırlıkta. Bunun sebebi de bizim yol üstünde bir tesis olmamız. Gün içinde geçerken en azından dinlenmek için sadece konaklama amaçlı değil. Biz burada sabah ve akşam olmak üzere açık büfe yemek servisi de veriyoruz. Bunlardan da ekstra faydalanmak için geliyorlar. Hamamlarımızı kullanmak için geliyorlar. Yol üstü bir tesis olduğumuz için bu konuda çok avantajlıyız.